Of. Ablacım sen ne yaptın ya? Herkese selam, polis modu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devreye çıkalım artık. Gel Osman gel.
I just bought a pair of gaming glasses.
Bugün Ford kullanacağız. Osman'ı da çağırayım. Osman gelsin Osman. Osman çabuk acele et. İşimiz gücümüz var. Bu arada abone olmayı ve takip zilini açmayı unutmayın lütfen. Okey. Arabamızı çalıştırdık. Şöyle çıkalım. Telsizimizi de açalım.
Roger that. One Lincoln eighteen. Proceed to patrol area.
Can I get a unit started on this?
Çağrı geldi. Banka soygunu var hemen burada. Tam da burada. Şurada bir tane bankamız vardı. Küçük bir banka var. Oraya gidiyoruz. Burada mı soygun? Of. Ablacım sen ne yaptın ya? Nerede bu abla? Osman hallet şu işi.
Threat neutralized.
Ne oluyor oğlum? Başka ateş eden mi var? Aha. Oğlum motorcu hayırdır sen ya? Öldü mü? O da öldü. Vay arkadaş ya. Baksana keleş varmış. Hayırlı işler. Dispatch requesting ambulance.
Ambulance. Assistance required on Vespucci Boulevard and Pillbox Hill.
Osman o saç ne lan? <laughs> Elvis Presley gibi olmuşsun Osman. <laughs> Kepi çıkartınca Osman'ın saçlara bak. Vay arkadaş ya. Şu benim aracı bir çekeyim şöyle. Okey.
Assistance required on Vespucci Boulevard, Pillbox Hill.
İçeriye bir bakalım. İçerideki durum nasıl? Sıkıntı var mı içeride? Kasayı soymuş mu bakayım? Burada bir sıkıntı yok. Her şey yolunda müdür. Müdür.
Come on, let's go. Rápido, rápido.
Ne oldu? Ekip geldi. Ne oldu? Bir tanesi gitti. Ablan alları dikti. Ben buraya olay inceleme de çağırayım.
Santos? More like los demonios.
Assistance required on Vespucci Boulevard and Pillbox Hill.
O da gitti.
I feel you.
Destek için teşekkürler Devrem.
Thank you. Can't wait till my shift is over.
I need a drink.
Osman gel Osman. <laughs> Elvis Presley Osman gel. <laughs> Vay arkadaş ya. Osman saçlarına hastayım Osman. Geldi mi? Olay inceleme gelmiş. Bakayım bir dakika Osman saçlarına arka olmuş Osman. Adamsın. Okey. Biz devam edelim. Ben şöyle devam edecektim ya. Dispatch. Code four.
Attention all units. Code four, no additional officers.
Bir çağrı aldık. Grafiti yapan birisi varmış. Bir eleman varmış. Hemen de burada. Yakında. Gidip kontrol edeceğiz şimdi. Hemen burada bakalım. Seni grafiti canavarı seni. Oğlum. Bak bayinin duvarlarını çiziyor. Bak bak. Nerede? Bak her tarafı grafiti yapmış ya. Bak bak. Bak. Oğlum sen var ya.
Neyse ki teslim oldu. Ama sen hayırdır ya. Hayırdır sen ya. Ha? Hayırdır sen.
You piece of garbage.
Yat yere yat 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 yat. Kelepçeni takalım. Kapşonu da çekmiş. Bir üst taraması yapayım sana. Elvis Presley Osman. Bir üst taraması yap bakalım. <laughs> Saçlarına hastayım Osman. <laughs> Elvis Presley hayranı Osman. Üzerinden uyuşturucu çıktı aynı zamanda. Hemen kontrol edelim. Dur bakayım. Test ediyoruz. Hemen bakalım. Bir sürü uyuşturucu türü var. İlk seferde bulduk marijuana. Tamam, anlaşıldı. Hemen dosyasını da açayım ben bu elemanın. Marijuana ve grafiti. Lewis Daniels daha önce hiç tutuklanmamış. Araba kullanırken mesajlaşmadan dolayı bir dosya açılmış. Marijuana. Neredesin marijuana? Var mı burada? Kaçak uyuşturucu malzemeler. Onun karşılığı ne? Metan cesaret tapı. Hangisi oluyor bu? Marijuana. Neyse bir tane girelim işte ya. Marijuana falan filan. Ondan sonra grafiti var mı? Ee, diğer suçlar ne? Şahıs malına zarar verme diyelim. Grafiti bulamadım. Bunu girdim. Tamamdır. Dosyasını açtı kendisinin. Gel bakalım eleman. Seni aracı alayım ben. Kenarda bekle bakayım. Kapını açayım. Geç bakayım koçum. Dur bakayım, sana engel oldum ben. Tamamdır. Gel Osman gel. Osman gelsene, ne yapıyorsun sen ya? Osman şaşırdı. Elvis Presley Osman. Hemen emniyete bırakalım bunu.
I think I got a modeling audition.
Elemanlar alsın, biz içeri girmeyelim şimdi. Elemanları teslim edelim. Biz devriyedeyiz. Oğlum kapıyı indirdin aşağı lan. Kapı kalmadı. <laughs> Vay arkadaş, şuradan düzeltelim. Okey. Suçun yoğun olduğu bölgelere gideyim ben biraz.
Started on this.
Ah, memur yerde, memur yerde. Acil durum.
It's just not about that. Look, I'm no dick. You know why?
Memur yerde.
How you doing, sugar?
Oğlum müsaade et lan. Önümü kesiyorsun sen ya. Nerede? Oo. Ne oldu burada? Vay arkadaş. Memur iyi misin memur? Devrem iyi misin devrem? Duyuyor musun sesimi? Ses gelmiyor. Hemen buraya dispatch requesting ambulance. Ambulans çağırdık.
Ambulance. Assistance required near Davis Avenue and Davis.
Ne oldu bizim memura ya? Memurun şekeri mi düştü? Başı mı döndü? Ne yapıyorsun sen? Hayırdır ablacığım? Hayırdır sen ne yapıyorsun ya? Şey, ablacığım hayırdır sen ya? Dur bakayım.
Are we gonna, like, start moving?
Oh!
Bana şüpheli geldi. İyi günler hanımefendi. Arabaya çarptınız, farkında mısınız? Bir kimlik alayım.
Kifflom. Thank you.
Hannah Mailes. Bakalım bir yaya kontrol yapalım. G B T'sini yapalım. Neyse aranmıyormuş kendisi. Peki. Okey. Ehliyetini alayım bakayım.
Kifflom. Oh, man. Thank you.
Ehliyetin süresi geçmemiş. Okey. Az kalmış. Tamam hanımefendi, dikkatli olun. Gidebilirsiniz. İyi günler.
Consider this a warning.
Ne oldu bizim memur yaşıyor mu? Devrem ne oldu sana ya? Şekeri mi düştü seni ya? He? Başın mı döndü? Okey. Bizim bu devrenin aracını da aldıralım bari. Ben buraya bir çekici alayım. Çekici gelsin.
Flatbed. Assistance required near Davis Avenue.
Tamamdır.
Davis.
Gel Osman gel. Elvis Presley Osman gel. Ne oluyor lan orada? Ne oluyor orada? Müzüm var orada.
Get your wax on. We're hitting the beach this weekend.
Sekizi ne yapıyorsun sen ya? Dedim içeri mi giriyorsun? Ambulans ne oldu ambulans? Devam et. Hop hayırdır oğlum sen ne yapıyorsun ya? Oo. Şüpheli şahıs, şüpheli şahıs. Sağa çek, sağa çek. Şüpheli şüpheli hareketler yapıyorsun oğlum lan. Polisi görünce sapıttın. Çek bakayım. Kesin bu da bir numara var. Dikkatli olalım. Silahı çıkardım ama dur çıkarmayayım. İyi günler beyefendi. Evraklarınızı alayım. Ehliyet, ruhsat, sigorta.
Kifflom.
<laughs> Trafik işleri de yapılır. Bak.
Thank you.
Sigortayı gösteremedi. Beyefendi bir araçtan iner misiniz? Bizim işimiz trafik değil. Bir üst araması yapacağım.
Stand by!
Ellerinizi kaldırın, arkanızı dönün. Bir üst araması yapacağım. Bakalım bu bana bir şüpheli geldi. Şüpheli şahıs. Bir paket bıçak çıktı. Bu da herhalde uyuşturucuya benziyor. Bakacağız. Siz şöyle gelin beyefendi. Gelin böyle. Şöyle partnerimin yanında durun bakayım. Burada. Ben şu aracınızda bir arayayım. Bakayım araçta bir şey var mı? Araçtan da bir şey çıkmadı. Ama galiba üzerinden uyuşturucu çıktı. Bunun bakayım bir G P T'sini yapalım bir. Orada. Hemen. Şahsın G P T'sinde bir şey çıkmadı. Lars Williams. Ama bakayım uyuşturucu var mı bunda? İki dakikada ortalığı dağıttı. Kesin bu tabi uyuşturucu çıktı. Üzerinden uyuşturucu çıktı. Evet. Bakalım L C D mi?
Değil. Fentanili. O zaman P C P. Tamam. P C P'den içeri alacağız bunu. Okey. Seni gözaltına alıyoruz. Osman kelepçesini tak.
Holy hell!
Ben dosyasını açayım hemen. P C P'den içeri alıyoruz. otuz beş yaşında, daha önce tutuklanmış zaten. Araba soygunu, market hırsızlığı. O yüzden eli ayağına dolaştı. Bizi görünce. P C P neredesin? P C P. Burada. Tamam, P C P'ye de girdik. Tamam, dosyasını açtık. Okey. Bu elemanı aldıralım, biz dolaşalım. Bunu alsınlar. Nakil aracı çağırayım ben.
Assistance required on Davis Avenue in Davis.
Bu aracını da çektireyim.
Flatbed. Assistance required on Davis Avenue in Davis.
Tam geçerken asayiş tesadüf oldu. Gel Osman. Asayiş de buradan geçiyormuş. İyi oldu. Biz devam edelim.
I'm still waiting to hear back from Burger Shot.
Hop. Şurada da bir grup eleman toplanmış oraya. Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Elemanlar, işçiler. Öğlen molasında herhalde.
Your code four. We have a, um...
Bir çağrı geldi. Gidelim bakalım. Bir komşu galiba, bir şikayet durumu var galiba. Herhalde öyle anladım. Bakalım gidince anlayacağız.
You are straight tripping.
Neyse yaklaştık. Hemen köşe başında gözüküyor.
Well, what about that gut bust burrito y'all had?
Devam et kamyonet. Hop birader dur.
Vente, asshole.
Nerede?
Come on, you wanna fuck with me?
Apartmanda galiba. Dur şuraya yanaşayım be. Oğlum pati çekip durma lan. Bak alırım ha. Ne oluyor lan orada?
Nowhere to run.
Aha.
L S P D, I will kill you.
Got you, motherfucker!
Ne oluyor? Abicim sen ne yapıyorsun sen?
We got you, asshole!
Olduğun yerde kal.
You're a moron.
Bir şiddet durumu var galiba. <laughs>
The boys are gonna love you.
Attention all units.
Bir de altı yaptık. <laughs> Kadın adamı dövüyor. <laughs> O da iyiymiş. Güzel. I'm not pressing charge.
Oh, honey, I ain't worried about no traffic. I've been dreaming about that wonderful every night.
Don't arrest me. Kurban beni tutuklamayın diyor. Burada bir diyalog varmış herhalde.
Bringing me up.
Aha ne oluyor lan?
You surrounded.
O da mı kaçıyor? Osman o da mı kaçıyor?
Guys,
Hey, I'm so sorry.
Kaçma.
Seriously.
Kaçma. Polis. Polis kaçma. Topuğuna sıkarım, kaçma. Osman hadi. Elvis Presley Osman.
Diet sodas are actually worse for you.
Oğlum niye kısa kalıyor ya?
Don't make me asshole. Reach for the sky, buddy.
Hadi Osman yakala şunu ya.
What in frozen hell was that? No way!
Joe, another muscle.
Aha.
Don't make me kill you, asshole.
<laughs> Bu sefer düşmedi ama ayakta direndi. <laughs> Düşmedi. Dirençli çıktı bu. Osman tak kelepçeyi.
And they're gonna love
Suspect apprehended.
Abicim sen ne koşturdun bizi ya. Üstünü arayalım bakalım senin. Osman bir dakika üstünü arayayım ben. Üzerinden balaklava, baklava çıktı. <laughs> Grande üzerinden uyuşturucu çıktı. Hemen şuradan G P T'sine bakalım. Price o tutuklaması varmış, anlaşıldı. Tamam, buraya bir ekip alayım ben. Şimdi bunu iki saat arabaya kadar götüremem.
Assistance required on Elgin Avenue in Alta.
Ekip gelsin alsın. Ekip gel ekip.
I will send you money as soon as I pay the bills.
Ekip geliyor. Toyota Corolla ekip gel.
I know your books are expensive, sweetheart. I, I'm really trying.
Ekip gel.
I promise.
Ekip ekip.
Be careful around those college kids, okay? They will hurt you and not even bat an eye.
Tamamdır. Al baba sen bunu. Tutuklaması varmış.
Attention all units. We are code four.
Tamam. Gel Osman, arabaya dönüyoruz.
fucking dick.
Abla kaçmadıysa tabii. Abla orada duruyor ki. Onu tutukladı zaten. Bak bir tane Meksikalı kaçıyor önde. <laughs> O da kaçıyor bak bak bak. Kesin bir suç işledi bu. Meksikalı kaçma. Şapkaya bak. Meksikalı. Gel buraya. Çok fena kaçıyor. Tazı gibi koşuyor vallahi. Bak koşuyordu durdu bir. Meksikalı niye koşuyorsun? Hayırdır sen? Kesin bir suç işledi bu. Oğlum burada eleman var.
I will send you money as soon as I pay the bills.
Yoksa seni yakalardım. Neyse şimdi senin peşine koşamayacağım.
Pero qué gilipollas.
Kesin bir suç işledi. Bak kaçıyor kaçıyor. Neyse ya. Ablanın üstünü aradık mı biz ya?
Girl, I was just thinking about you.
Bir üst araması yapayım ben. Öbürünün tutuklaması varmış. Bakalım bu ablanın bir şeysi var mı?
Seen nothing yet, but you know who I'm looking for.
Bunlar Cambridge bilmem ne çıktı. Bakalım bir G B T yapayım bakayım.
But everybody's so damn pretty out here.
Sydney Johnson. Ablacığım sen niye kaçtın bakayım? Ha? Gel bakalım şöyle.
Outfits with me, my neck stay.
Holy shit.
Osman da geldi. Gel bakalım arabaya alalım seni.
If I do see him, I'ma drop these cakes on him like a
It's bullshit.
¡Qué gilipollas!
video call.
Şöyle.
Well, ain't it just a small world?
Sen kenarda bekle bakayım ablacığım. Ben kapını açayım senin. Osman bir dakika müsaade et.
The animals are running loose.
Ablayı bindirelim. Tamamdır. Okey. Şuradan bakayım bunun üzerinde bir şey çıktı mı yani? Tamam. Buna bir dosya açayım ben. Kavga mavga diye bir şey açalım işte. Ee, ne diyor? Şartlı tahliye edilmiş zaten. Araç çalmak, tutuklama emrine emrinin bulunması, tutuklama emrinin bulunmasından dolayı tutuklanmış kendisi daha önce. Şartlı tahliye olmuş. Şimdi de ne diyelim? Buna da huzuru bozmak diyelim. Öyle girelim bir. Kaydını da açtık kendisinin. Atla Osman atla. Elemanı bırakalım emniyete. Şuradan tünelden geçeyim ben. En yakın emniyete bırakalım. Of. Kamyonet ne yaptı sen ya? Bir ekip alsın bunu. Bir memur gelsin alsın. Tamamdır. Biz de bir öğlen yemeği yiyelim. Osman'la. Elvis Presley Osman'la. <laughs> Okey. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.